İda Lundgren, sosyal medya hesaplarının üzerinden de paylaşıma devam ederek, bir fotoğrafta babası Dolph Lundgren ve kız kardeşi Greta Lundgren ve kendisi de vardı. Hem kendisinin hem de babası Dolph Lundgren'in hem de kız kardeşi Greta Lundgren, birlikte olduğu fotoğrafı da paylaşarak fotoğraf açıklamasına şöyle yazdı. İyi ki doğdun baba, seni kutlamak için sabırsızlanıyorum, seni seviyorum, diyerek fotoğraf paylaşım açıklamasına yazarak paylaşım yapmıştı. İda Lundgren, sosyal medya hesaplarının üzerinden de paylaşım yapmaya devam ederek babasının doğum gününü kutlarken video paylaşımı yaptı. Dolph Lundgren, pastanın mumlarını üfleyip 65 yaş doğum gününü kutladı. Bu videoları da Dolph Lundgren'in kızı İda Lundgren, bizzat kendisi sosyal medya hesaplarının üzerinden de paylaşım yaparak paylaşmıştı.